Gazeteci, o haberi yayınlayan internet sitesi, o haberi yayınlayan e, televizyon, e, TÜİK'in açıkladığı devlet işte kapı gibi açıklamış yüzde seksen üç. Sen yüzde yediyi nereden çıkarıyorsun? Yalan haber mi yapmış olacak? Yahut ENAG, Enflasyon Araştırma Grubu, onlar yüzde yüz, iki yüze yakın rakamlar, iki yüze yakın rakamlar söylüyorlar.
E, yalan haber yap. Tabii tabii yalan haber yapmış olacak artık. Evet. yüz yetmiş yüz seksen çıkarıyorlar, evet.
Öyle mi olacak? Ya da e, Sayın Erdoğan'ın Aralık iki bin on dokuzda iki bin yirmi yılında enflasyon da faiz de düşüşe geçecek, tek haneli rakamlara ineceğiz diye açıklaması var. Erdoğan onu söylediği gün, diyelim ki Durmuş Yılmaz, diyelim ki Ümit Lale, e, diyelim ki e, çeşitli iktisatçılar, Kerim Rota yahut e, Ali Babacan'ın e, kendisi çıktı dedi ki hayır öyle olmayacak, enflasyon yüzde yüz yirmi olacak. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına karşı halkı paniğe verecek, ekonomiye güveni sarsacak açıklama yaptın diye bunlar suçlu mu olacak?
Olabilirler.
Olabilir.
Olabilirler.
O neye bağlı? Savcıya bağlı, e, yüksek, e, yüksek olmuyor artık.
Savcıya
E, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun e, talimatına bağlı.
savcıya bağlı da olmayabilir. Savcıya bağlı da olmayabilir. Biri seni şikayet ettiğinde, şikayet eden makam ben doğru haberi biliyorum, bu adam yalan söylüyor dediğinde doğru haberi kim biliyor?
A- açmak.
İletişim Başkanlığı biliyor, devlet biliyor. E, savcı yasada olan şeyi uygulamak zorunda. E, devletin dediği hilafına bir şey söyledin kardeşim, sen suçlusun diyebilir. Unutmayalım. E, dolar on lira olacak diyenler yargılanırken dolar on bir lira olmuştu mahkemede.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Yani dolar bu gidişle on lira olur kardeşim, siz yanlış yapıyorsunuz diyenler halkı kim panik düşmanlığa sevk etmekten e, suçlandılar.
Dolar on lira olur.
Yargılandıkları mahkemede dolar on liraya geçmiş on bir lira olmuştu. Geçen sene bugünlerde dolar sekiz buçuk liraydı tabii. Çok çabuk unutuyoruz. Bugün on sekiz buçuk lira.
Evet, evet.
Ve bu da bir başarı gibi gösteriliyor. Bir yandan şimdi aklıma o geldi. Yani birden konudan çıkmış gibi oldum da. Şimdi bütün bu çelişkilerin yaşandığı bir ülkede bırakın bir e, iki katından fazla artmasını, e, bir kuruş artsa bile eleştirebilirsin. Yani niye e, devlet dediğin şey eleştiriye açık olmak zorunda olan bir şeydir. Devlet kararları la yüsel sorgulanamaz. En doğruyu bilen insanların verdiği kararlar değil. En doğruyu bilen insanların verdiği kararlar olsa ekonomi bu halde olmazdı, dış politika bu halde olmazdı, eğitim bu halde olmazdı, yargı bu halde olmazdı. Demek ki çok yanlış yapabilen e, insanlar aynı zamanda bunlar. Kaldı ki bizden farklı insanlar da değiller. Kutsal olan devletin bir kavram olarak varlığıdır. İçinde çalışanların faaliyetleri, işlemleri, kararları kutsal değildir. Onlar bilakis denetime, eleştiriye, kritiğe, takibe, fikri takibe e, tabi şeylerdir. Şimdi bu imkan ortadan kalkıyor. Faydası olmaz. Evet, gazetecilerin canı yanar. E, mahkeme salonlarında sürüner, sürünürsün falan filan ama faydası olmaz. Yani hakikat bu çağda, gerçek bu çağda nasıl kapatılabilir? Yani nasıl gizlenebilir? Yani milyonlarca, on binlerce hesabımı kapatacaksın gazetelere. Mümkün değil.
Mustafa Bey, bu sansür yasası çıkmadan önce dolar on liraya Olacak dedin, piyasada panik yarattın, haksız kazanç yarattın diye gazeteciler yargılandı. <laughs> Yargılama devam ederken on bir liraya çıktı. Ya bir de panik e, sansür yasası çıktıktan sonra ne olacak oradan düşünelim.
Tabii. O muğlak. Ayrıca dolar on lira olacak diyen adam yargılandığı gün dolar beş lira da olabilirdi. Yani bu da bir suç değil ki.
Tabii.
Ya ben görüyorum, ölçüyorum, biçiyorum. Bir takım insanlar diyor, evet bu gidişte bu olacak, on lira olacak demiş adam. Haklı çıkmış ama haksız da çıkabilirdi. Dolar dokuz lira doksan dokuz kuruş olsaydı, ha işte sen suçlusun mu diyecektik adama. Yani bu bir şeydir. Yani bu, bu korkuyu, bu baskıyı, bu denetimi kamu yöneticisi, politikacı, bakan, bürokrat hissetmek zorundadır.
Bir de kendi yanlışını görüp düzeltmek gibi bir fırsatı elinde olsun diye. Karl Popper'ın otokratik rejimlerle demokrasileri mukayese ederken çok güzel bir tanım var. Diyor ki hataları, o hatalar büyümeden önce kendi içinde düzeltebilen tek rejim demokrasidir.
Tabii.
Niye? Eleştiriyle. Ama eleştiriye kulak tıkarsan, susturursan hatalar birikir birikir.
Eleştiri olduğu için.
İşte o zaman dünya